Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugünlerime şükürler olsun. Bugün günlerden özel bir gün. Esasında bu özel gün bizim evlatlarımız için veya bizim annelerimiz için her gün olması, her gün hatırlanılması gereken günlerden birisi. Ama ne yazık ki senede bir kere kutlanıyor. Neden acaba onu da bilemiyorum. Bugün günlerden Anneler Günü. Başta şehit annelerimiz olmak üzere şehit annelerimizin, anne adaylarımızın, anne olmak isteyen kardeşlerimin veya belki şimdi günleridir, günleri sayıyordur. O arkadaşlarımızın, anne adaylarının, bizlerin ve gerçek dünyaya göç etmiş rahmetlilerimizin, annelerimizin, ninelerimizin mekanları cennet olsun İnşallah ve anneler günümüz kutlu olsun arkadaşlar. Gurbetten çok çok selamlar, sevgiler. Sizlerin de anneler gününü kutluyorum. Bugün güzel bir gün. Bugünle beraber dışarıdaki hava da çok güzel. Atmosfer çok güzel, sıcak bir hava, güzel. Bu sabah geçen bir videomda demiştim. Güneş ısısıyla, güneşin birleşimiyle, ışığıyla, ısısıyla daha güzel bir renk katıyor insanın ömrüne, günlerine, saatlerine. Yaz ayına da girdiğimiz için çok güzel. Anneler gününde bu güzel sıcaklığa, ışığa denk gelmesi ayrı bir güzel, ayrı bir pozitiflik katıyor. Bu sabah erkenden ben kalktım. Çocuklarıma güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim ama arkadaşlar daha doğrusu bana kahvaltıyı hazırlatmadılar, öyle söyleyeyim. Çocuklar ve eşim ellerinden geldiği kadar bir şeyler yapıp sofraya koyduk. Daha doğrusu el birliğiyle masamızı hazırladık ve oturduk, güzel bir kahvaltı yaptık. Rabbime şükürler olsun ve burada gördüğünüz gibi güzel hediyelerim geldi. Çok mutlu oldum. Bana evlatlarım çiçek almışlar. Bir çanta dolusu şeker çikolata almışlar, parfüm. Bir de şöyle Gül. Esasında ben çocuklara demiştim, anneler gününe bir hafta kala. Çocuklarım bana sordu, anne anneler günü geliyor, bir isteğin var mı, bir ihtiyacın var mı diye. Ben de hiçbir şey istemiyorum oğlum kızım dedim. Hani siz yanımda olun, benim anneler günümü kutlayın, elimi öpün yeter dedim. Sadece niye bu?
He he ya he he.
<laughs> Ama gerçek olan o.
He, istemiyorum, sadece cebime koy.
Hayır, hiç de bile öyle bir şey yok arkadaşlar.
Tamam tamam.
Anne olanlar biliyordur. Benim gibi düşünenler de vardır. Çocuklarımız yanımızda olsun. Tabii ki başta sağlık, sağlıklı bir şekilde yanımızda olmaları yeter. Bir çatı altında buluşmamız, toplanmamız, anlattığım gibi sabah kahvaltıyı beraber yapmamız benim için bir ömre bedel. Rabbime şükürler olsun, ben çocuklarımdan razıyım. Rabbim de razı olsun. Ama ben hani mesela çocuklar bana şey söyledi. Anne yok, Eyferi alalım, yerden giden süpürge makinesi. Bir de ne dediler ya, şu tencere var ya, kızartma falan yapıyor. Şu an ismini unuttum. Aklımdaydı ama unuttum. Her neyse, öyle mutfak araç gereçleri, ev aletleri alalım dediler ama ben dedim ki bana dedim kesinlikle öyle bir şeye para vermeyin, istemiyorum. Öyle bir şey de almayın. Eğer alacaksanız onu anneler gününe değil de diğer günler için hediye olarak alabilirsiniz. Ev ihtiyacı olarak alabilirsiniz dedim. Ama anneler günü için bana öyle mutfak eşyaları, öyle şeyler alıp getirmeyin dedim. Paranızı hiç çarçur etmeyin. Yani ben arkadaşlar düşüncelerimi sizinle paylaşıyorum. Onlarla neler konuştuğumu sizlerle paylaşıyorum. Ve onlar da o konuşmama rağmen gidip birer çiçek yaptırmışlar ve şeker çikolata aldılar bana. Eşim parfüm aldı. Parfüm eşimdendi. Teşekkür ediyorum buradan da kendisine. Çok mutlu oldum. Kendisi de içeride dinliyor beni. Bazı yerlerde de sesi geliyor yani. Hoşuna gitmeyen yerlerde sesi çıkıyor. Değil mi İbo?
Aynen.
Böyle küçük bir parfüm aldı. Öyle yani arkadaşlar, kısacası bizi düşünmeleri yeter. Ama dediğim gibi sadece bugün değil, her zaman olması gereken, her zaman anılması gereken annelerimiz var. Eli öpülesi annelerimiz var. Şöyle küçük bir parfüm. Parfüm ama değeri büyük. Bence değeri büyük. Beni düşünmeleri yeter. Böyle.
Şunu da yakından göstereyim mi? Bu bayağı bir ağır. Arkadaşlar şöyle güller var. İçine de ıslak sünger koymuşlar. Yosun gibi söyleyeyim. Çiçekleri ıslak tutuyor ve yanında da yine çikolatalar. Sanki ben çikolatayı çok mu seviyorum? Çocuklar hep çikolata almış bana. Çikolata olarak düşünmüşler beni. Ama olsun, dediğim gibi düşünmeleri yeter. Evet, burada da bir buket çiçeğim var. Bir de şöyle çikolatalarım var. İçinde daha birkaç parça daha var. Onlar öylece kalsın. Böyle yani arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizin anneler gününüz nasıl geçti? Neler yapıyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir. Evet, esasında anneler günü duygu dolu geçiyor. Bakmayın ben karşınıza böyle geliyorum güler yüzlü. Her halimle sizlere karşı pozitif olmaya özen gösteriyorum. Tabii ki negatif olduğum zamanlar da oluyor ama bugün anneler günü ve pozitif olmak istiyorum. Esasında sabahleyin İbo'yla böyle daha kahvaltıyı hazırlamadan önce birkaç video izledik. Ve o videolarda İbo ve ben cidden yani gözyaşımızı tutamadık. Çünkü bir yanımız buruk. Evet, bizler de bir anne babayız. Bizim de evlatlarımız var. Bizler evlatlarımızın annesiyiz, babasıyız. Bizler annelerimizi kaybetmiş olabiliriz veya babalarımızı, Allah rahmet eylesin, ama evlatlarımız için ayakta durmamız lazım. Ne kadar anneler gününde duygu dolu olsak da ama ne kadar gülümsesek de yine bir yanımız buruk, biliyorum. Ben hep şey derdim.
Ben ne diyorum biliyor musun? Anne demek aşk demek diyorum. Ben aşkımı diyorum toprağa gömdüm.
İbo diyor ki anne demek aşk demektir. Ben aşkımı toprağa gömdüm. Nur içinde yatsın inşallah. Ama ben de tabii ki takdiri ilahi, hepimiz bir gün ölümü tadacağız. Ama şey diyorum, hani annem hayatta olsaydı, yine ben gurbette olsaydım ama sadece telefonda sesini duysaydım.
Anneler hiç ölmesin, en güzeli o.
Zaten hep sesi kulaklarımda.
Hiçbir anne.
Eminem diye hitap ederdi bana telefonda.
Yani sadece telefonda Eminem nasılsın desin yeter. Yani yine görmeyeyim ben onu. Yine arada gurbetlik olsun, yine mesafe olsun ama telefonla da olsa sesini duyabilsem. Ama nurlar içinde yatsın inşallah. Mekanları cennet olsun tüm annelerimizin. Anneler ölümsüz olsaydı diyeceğim ama takdir ilahi. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Allah'tan geldik, Allah'a da geri döneceğiz. İnancıma da elhamdülillah çok şükür. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi ne kadar çocukların karşısında güçlü de dursak yine de anneler gününde, sadece anneler gününde değil biliyor musunuz? Ramazan bayramında, mübarek kurban bayramında hep boynumuz bükük, bir yanımız eksik. Çünkü neden biliyor musunuz?
Öpülecek el arıyoruz.
Bir yanımız eksik çünkü elini öpmek için, bayramlaşmak için sol yanımız yok. Sol yanımız hep eksik. Hep eksik. Hep de eksik kalacak. Bizimle beraber gidecek o. Rabbim bizlere hayırlı ömürler versin. Rabbim evlatlarımıza hayırlı ömürler, imanlı ömürler nasip etsin cümlemize inşallah. İnşallah evlatlarımız da anne olur. Onlar da anneliği, babalığı tadarlar. İnşallah. Sabahleyin Hüseyin bana hediyesini verirken teşekkür ederim oğlum dedim. Anneler günü kutlu olsun dedi. Ben de dedim ki ne sağ ol oğlum, Allah razı olsun. İnşallah sen de dedim. Araya Hüseyin girdi. Ne dedi? Ben de mi anne olayım dedi. Yok oğlum dedim. İnşallah sen de baba olursun.
Babalık.
Ve dedim evet ve dedim senin gibi evlatların olur. Ve bu söze İlknur dedi ki ne anne çok güzel bir dua ettin dedi. İnşallah senin çocukların da senin babalar gününü kutlar. İlknur da öyle bir duygulandı. Anne çok güzel dua ettin dedi. Yani böyle arkadaşlar. Ben dediğim gibi maşallah diyeyim, Rabbime şükürler olsun. Ben evlatlarımdan razıyım. Allah'ım da razı olsun. Rabbim hiçbir evladımızın acısını göstermesin. Rabbim insanlarla karşılaştırsın. Helal süt emmiş nasipler, kısmetler karşılarına çıkarsın. Hayırlı eşler, hayırlı işler nasip etsin inşallah. Böyle yani. Esasında isterdim ki İbo'yu da karşıma alayım ama
Ben dayanamam.
İbo böyle böyle durumlarda dayanamıyor. Benden daha çok üzülüyor, daha çok gözyaşı döküyor biliyorum. Hani karşınızda duramazdı. Çok duygusal böyle yönlerde. Sabahleyin dediğim gibi videolar izlerken, sosyal medyaya takılırken bir bakıyorum ki İbo ağlıyor. Hani bir şey diyemedim. Annen mi aklına geldi dedim. Evet dedi, annem geldi aklıma. Çünkü rahmetliyi, Allah rahmet eylesin kayınvalidemi, eşim mezara kendi yerleştirdi, kendi çevirdi, kendi koydu. Kendi elleriyle koyduğu için, gömdüğü için hiçbir zaman için gözünün önünden gitmiyor. O onu çok duygulandırıyor, çok üzülüyor. Hani sadece İbo değil, ben de öyle arkadaşlar. İbo'nun düşüncelerini söylüyorum. Eşim diyor ki her gün, her saatte olmasa her gün annem aklımda ve göz önümde diyor. Çalışırken, evde, yemek yerken hep gözünün önüne geliyormuş. Alın benden de o kadar, ben de öyle. Çünkü anneler unutulmaz. Ben size dediğim gibi sesi bile hala kulaklarımda. Annem 10 sene olacak vefat etti. Ama hala sesi kulaklarımda. Öyle. Eminem deyişi beni bitiriyor zaten. Öyle yani.
Duygusala bağladın lan, yeter lan.
Sen de orada mı ağlıyorsun yoksa? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evlatlarımızın canı sağ olsun.
Rabbim sıralı ömürler versin.
Amin. Bizler evlatlarımızın başında olalım. Evlatlarımız da hayırlı, sağlıklı ömürlerle beraber bizlerle beraber olsunlar. Öyle yani. Denilecek başka bir şey bulamıyorum. Çiçeklerim çok güzel yalnız, rengarenk. Çok mutlu oldum, çok sevindim. Hani İbo'nun dediği gibi ben ne dedim, hediye falan istemiyorum dedim ama bir yandan da çiçekleri gördüğüm zaman çok hoşuma gitti. Şimdi ben yalan konuşmayayım.
O akşam bol sarımsaklı yap bir tane.
<laughs> Cidden çiçekler çok hoşuma gitti. Çok sevindim. Her biri ayrı bir güzeldi. İlknur'um da böyle bir şey düşünmüş. Tabii yanında ek hediyeleri de vardı. Anne dedi, gerçek çiçekler soluyor dedi, çöpe gidiyor. Ben sana böyle kalıcı bir şey alayım dedi. Ve böyle bir buket hazırlamış. Teşekkür ederim İlknur'uma da. Öyle yani arkadaşlar.
Böyle. Başka ne diyeyim? Hava güzel. İlknur kek falan hazırladı sabahleyin. Anne dışarı çıkalım, biraz böyle piknik havası yapalım diye. Çay kahve dışarıda içelim dedi ama bilemiyorum. Bakalım şimdi içeri geçip oturacağım. Bakalım zaman neyi gösterecek. Saat ilerliyor. Ben hazırım aslında. Şöyle güzelce hazırlandım. Ama bekliyorum. Çocuklar okey derse gidelim. Hazırlarsa, iyilerse de onlarla dışarı çıkmayı düşünüyoruz. Öyle bugünden bir gezelim. Anneler günü olduğu için artık yemek pişirme de yok. Benim için bugün mutfak bitti arkadaşlar. Bugün sağ olsun kızım yaptı, eşim yaptı, çocuklar yaptı. Ben rahatım. Bugün beni gezdirecekler inşallah. Böyle arkadaşlar, ben de videomu burada kapatayım. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize, her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Büyüklerimin, annelerimin ellerinden öpüyorum. Bacılarımın, kardeşlerimin yanaklarından öpüyorum. Hepinizin tekrardan Anneler Günü kutlu olsun. Beni hangi günde izliyorsanız belki videom Anneler Günü'nden sonra gelecek sizin karşınıza. Hiç önemli değil çünkü Anneler Günü her gün kutlanması gereken özel bir gün bence. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda mı diyeyim veya seneye 2024 senesinin Anneler Günü'nde inşallah tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.